İkinci dinleyicimiz dedi ki böyle dedi kadın sohbet grupları dedi oluşturuluyor falan dedi. Bir müddet sonra da işte buraya sadaka sadakanın da yüz liradan aşağı olmaz. Böyle bir grup kurup kur, durdurmadım bana biliyor musun? Hep böyle bedava çalıştırdım beni. Biz eski kafalıyız demek ki hocam. Allah Allah. Biz yüz liraya değil yani. Elli liraya da olur diyor yani değil mi? <gülüyor> <gülüyor> Tövbe yarabbim ya. Ya şimdi... eee leke sadaka da belli bir aynı şekilde e, sınır koymak şundan aşağı olmaz. Herkesin hali vakti yerinde değil ki. Olmaz ki. Niye piyasaya çıkıyorsun? Niye böyle bir iş yapıyorsun? Kimden izin aldın? Sana böyle bir yetki verildi mi? Hele bu Ehl-i kitaplarını okuyup da böyle bir ayın şekilde kurup, kur, kendi kafalarına göre kurup da ayın şekilde devreye sokup sadaka falan topluyorlarsa bunu beden ahirette ağır öderler. Hadi neycilerimizden bazılar var mesela. Onlar soruyorlar, ediyorlar, sorarak yapıyorlar. On sonra böyle bir şey koymuyor. Fark koymuyor yani bir ölçü koymuyor. Herkes aynı şekilde gücü yettiği kadarıyla. Gücü yettiği kadarıyla tabii. Mesela bizim var kitap okumak gruplarımız. Yani o kitap okuma gruplarının başındaki organizasyonlar. E işte para dedim öyle isim yazdım dedim kaldırın onu. Yani bir poşet aynı şekilde dolaştır versin. Herkes bir lira koru, beş lira koru, yüz lira koru. Kendi yani inisiyatifi. Kimse bilmesin ne koyduğunu şey yaptığını. Parası yoktur o anda. Değil mi? Sen oraya yazarsın. On, ondan sonra da e, sen açık açık bunu istediğin zaman gelmez oraya. Aha işte burada da aynı durum. Ne olacak? 100 lira bana şok ya. Gelmez. Veya o durum beğenmez yani. Ve, orayı da beğenmez evet. ve gitmez de ve netice itibariyle. Antipatik çünkü. Ha ondan sonra öbür taraf işte bak burada sohbet oldu. Ha de sen gelmiyorsun da etmiyorsun da falan. Ne, sohbet zaten kitaplarda var ya. Başkasının aynı şekilde etmesine gerek yok ki. Bir de mesela şey oluyormuş böyle. Kitap okuma gruplarında. Bir hafta iki hafta falan mesela okuyamazsan eğer. bir sorgusu sualsiz oradan atıyorlar seni. Hmm. Bir de atılma durumu var. Ha, bir de atılma durumu var. Onun korkusuyla yaşayanlar var yani. Bir arkadaş anlattı canım. tarikada da altında bilsin şeyleri vekili sohbeti diyor böyle kadın önünde su içerken ben birisi demiş içebilir mi sokun o! demiş bende olan bütün kötülükler sana geçer iyilikler geçmez onun arttığını başka birisi içerse onun kötülükleri ona geçermiş hangi kitapta yazıyor ya müminin arttığı şifadır hadis-i şerif sen kime neye karşı söylüyorsun bu lafı değil mi Ha bir tanesi demiş ki efendim demiş, ikini yıkılamadım ben demiş. an demiş yarın ikinde namazı kaza edilebilir. Başka zamanda edilmez. Aslında. Ya sen, sen, bunları bilmiyordun. <laughs> sen bilmiyorsun ben de bilmiyorum. Bak kimlerden öğreniyorsun. Ya tam sopalık insanlar yani. Bir namaz kazaya kaldığı zaman mesela akşam yatsı kazaya kaldı öyle öğle ve ikinde kaza edilir. Sabah öğle ikinde e, iki yatsıdan sonra kaza edilir. Artık vakit, vakit sınırı kalmaz. E, ahmak ve cahiller. Allah'tan hidayet nasip etsin demekten de başka diyecek bir şeyimiz de yok. Ee, öyle gruplarda da aynı şekilde itici veya da kitaplardan nakil değil de kendi görüşlerini, kendi şeylerini yapıyorsa katılmasınlar. Öyle görüşler şöyle katılmasınlar. Efendim, e... büyüklerimizin isimlerini kullanıyorlar. Yani böyle şeyleri yapanlar. Bunda da belki de dikkatli olmak lazım. Tabii diğer de insan bana belki üstünü zannediyordur. Hani inanıyordur falan ama böyle çoğaldıkça da bu İşin tadı kaçıyor yani işte biz izin aldık da işte Osmanlıcı'dan izin aldık işte şundan izin aldık bundan izin aldık diyenler çoğalıyor. Emir abi hayattayken de yapıyorlardı bunu. Yapanlar oluyordu. Emir abi buyurdu. Emel abi aynı şekilde biliyor bunu. Yaptığımızı beğeniyor. O şekilde aynı şekilde başlatanlar olmuştu. Sonuç fiyasko oldu onların biliyor musun? Hepsi fiyasko oldu. Ve herkes yaptığını bedelinde öder. Hiçbir zaman unutmamalı. Hele büyükleri kullanarak yapılıyorsa fiyasko olur ve felaket olursun. Allah böyle muhafaza buyursun.